Bebek'te kurduğu sanat platformuyla bir hayalini gerçeğe dönüştüren Nazlı Keçili ile birlikteyiz. Sanatta online bir sisteme geçildiğini söyleyen Nazlı Keçili, bu durumun avantajlı olduğu görüşünde.
Biliyorsunuz en büyük değişme her şeyin online'a geçmesi oldu. Ben aslında bunu bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Çünkü sanatta ulaşım da çok problem ülkemizde. Herkesin sanata ulaşımı yok. Fakat dijitale geçtikten sonra dünyanın her yerinden, nerede olursanız olsun dünyanın her yerindeki müzelere, galerilere, koleksiyonlara bir ulaşma imkanı sağladı bu dijital çağ. Zaten dijital çağa yavaş yavaş giriyorduk. Pandemiyle birlikte koşarak, <laughs> hatta yuvarlanarak girdik. Bunun tamamen ileriki dönemlerde normal hayatımıza döndüğümüzde kalıcı olacağını düşünmekle beraber normal hayata da, yani eskisi gibi galeriler, ziyaretler tabii ki yapılacak ve yapılmalı diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir zaman online size bir Da Vinci'nin Last Supper'ını canlı görme şeyini, tecrübesini veremez ya da bir Anıtkabir'e, kültür gezileri için de söylüyorum. Bir Anıtkabir'i yani görerek gezmek çok çok daha heyecanlandırıcı bir şey. Ama bununla birlikte çok daha geniş bir kitleyi sanat dünyasının içine çekebileceğimizi düşünüyorum ben. Bunu da bu şekilde değerlendirmeli sanatseverler, sanat yatırımcıları, sanatçılar ve tabii ki galeri, müzeler diye düşünüyorum.
Keçili, küçük yaşlardan itibaren çocuklara sanat sevgisi aşılamanın önemini vurguluyor.
Eğitimin içine dünyada ve Türkiye'de de çok sokuldu artık sanat. Dolayısıyla çocuklar artık küçük yaştan bunu görüyorlar. Zaten doğduklarından itibaren tabii aile de burada ilk adımda en önemli. Yani eğitimden ilkokula başlayana, yuvaya başlayana kadar. Zaten çocuklar biliyorsunuz söylediğinizi değil yaptığınızı yapıyorlar. Dolayısıyla ne kadar hayatınızın içine sanatı, kültürü sokarsanız çocuklar ona yatkın büyüyorlar. Ha, büyüdüğü zaman belki doktor olacak, sanatla bir alakası olmayacak ama ben zaten sanatla alakası olmasını insanların sanatçı olmasına bağlamıyorum. Sanatçı olmak bir dalı. Birçok alanda iş yapabilirler. Sanat sektöründe de söz sahibi olabilirler. Ayrıca sanatı hayatın içine sokmak her anlamda müthiş bir vizyon sağlıyor size. Dolayısıyla şu anda evet çocukların çok var bu eğitimlerinde. Sanatçıların hayatlarını okuyorlar. Tarzlarını öğreniyorlar ve özellikle 5-6 yaşında bir müzeye gittiğinde "Aa, bu acaba Picasso'ya benziyor anne" diyebilen çocuklarla karşılaşıyoruz. Ben de karşılaştım aynı şeyle. Bu çok güzel bir şey tabii.
Nazlı Keçili son olarak İstanbul'da düzenlenen kültür sanat faaliyetleriyle birlikte turizmin daha çok gelişeceğini düşünüyor.
İstanbul'da çok güzel şeyler yapılıyor, her zaman yapılıyor. Bir kere İstanbul lokasyon itibarıyla çok güzel bir yerdeyiz. Hem doğuya hem batıya bir tampon durumundayız. Dolayısıyla bunu sanat adına da çok güzel aslında bu son senelerde değerlendirdik. Değerlendirmede çabasında şeyler, müzeler, galeriler, fuarlar. Daha çok yapılmalı diye düşünüyorum tabii ki. İstanbul'un biraz daha kültürle sanatı bir araya getirip İstanbul'a turistlerin çekimi de yani zaten öyle yapılıyor aslında ama çok daha farklı alanlar ve cazibeler yaratıp çekilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.